Merhaba arkadaşlar. Ateş oradan inemiyormuş. Gel oğlum. Hop gel. Gel, gel yavrum gel. Gel çocuğum. Hoppa. Heh. İn bakalım. Hadi bakalım. Evet gençler. Durun bakalım. Oğlakçıklar. Hadi bakalım herkes yukarı. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Siz yemeğe mi başladınız? Haydi haydi haydi. Haydi. Haydi haydi haydi. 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 Uyanıklar haydi. Haydi haydi haydi. Tavşanlar. Bak orada da birileri yatıyor. Çıt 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 çıt. Haydi. Hoppa. Haydi. Haydi. Böyle yerlerde yatmayı seviyorsunuz değil mi? Haydi. Şşt, öbür günleri alacağız oraya. Haydi haydi haydi. Çıt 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 çıt. Çıt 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 çıt. Haydi haydi haydi. Çıt çıt çıt. Çıt çıt çıt. Heh. Şşt, hey ben ne yapıyorum, siz ne yapıyorsunuz? Haydi. Geç geç. Şşt, şşt. Hey. Git burada emiş annenle. Sen de gel. Hop. Geç. Hop. Şşt, Ceylan. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Haydi buraya. Şşt, ufalık. Ufacık geç. Hopacık. Şimdi okey, daycobu daycobu. Yok bir şeyiniz yok. Burayı kapatalım. Şşt, hey. Olmaz. Yavrum olmaz.
Hoppa açık. Ha. Hoppa. Şimdi sizi buraya salabilirim. Sağlanlar sağımdan sonra serbest kalabilir. Geç bakalım. He he, orada ot yersiniz. Bu düzeneklere de arkadaş kaç tane kilit yap bakalım, yap sonra. Açarken zahmetli olur tabi. He. Oğlak işi şimdi yok. Emzirdiğiniz yeter. Evet gençler. Hoppa. Dur bakalım. Heh, oynayın. Oynayın bakalım. Oh, yem de yemişsiniz. Birazdan takviye yaparım. Kızlar bekleyin. Dur yavrum. Heh. Ateş de yiyor. Sağım da bir taraftan. Devam. Yemleri koyuyoruz. Ateşimiz yiyor. Gazi yemiş. Oh, yatıyor. Ya ateşçim sen. Arkadaşlar bugün şöyle Colimix diye 9'lu bir aşımız var. Bu aşıyı vuruyoruz. Bu aşı ne için lazım? Öt aşısı diyenler var. Karma aşı diyenler var. Bu aşı hayvanlar zehirlenmesin çeşitli otlardan ve doğadaki bakterilerden, mikroplardan falan diye. Haydi bakalım, geç geç geç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hadi 8, 9, tamam. Herkes geldi, herkes geldi. Kapasite doldu. Aa kızım, burasını kapatmışsın ama. Gel. Gel, gel, gel kızım, gel. Ha, gel. Aferin. Evet.
Babacık. Bir yandan sağım olurken bir yandan yemiyorlar tabi. Bir yandan da <clears throat> aşılarını yapayım ben onların. Bu arkadaşlar kısa ince iğneler bunlar. Deri altı için. Hayvan başı 2'şer gram çekiyoruz. Tak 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 vuruyoruz. Boyundan eğer nereden vurulacağını bilmiyorsanız şurada hayvanın ön ayağının olduğu yerde omzundan 4 parmak sayın. Omzundan 4 parmak o boşluğa vurabilirsiniz. Biz artık iyice alıştığımız için otomatik çat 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 vuruyoruz. Bu karma aşıyı ben yılda 3 defa yapıyorum en az. 2 defa en az yapılması lazım. Dur, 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 dur. Merada otlar tazelendiğinde onlarda hayvanı zehirleyen bir şeyler oluyor. Hayvanlar zehirlenmesin diye bunları yapıyoruz. Evet. Memede süt bitiyor ve makine çıkarılıyor. Hey, hey, hey. Yusuf'un uzumu yok. Hoppa. Bunda çok süt varmış. Oğlakların emişine göre. Burada hiç emilmeyen varsa onun numarasına göre oğlağını da kontrol ediyoruz. İşte böyle. Evet, sağım bitmişti. Birisi çıkmış. Babacık gel bakalım. Hoppa, tuttuk onu.
Yem yemeyi öğreniyorlar burada. Şuradan bir geçiş buluyorlar ama onu keşfetmem gerek. Çıkmasınlar. İşkembeleri gelişsin, geviş getirmeyi öğrensinler. Aha, biri de ayaklarıyla içine giriyor. Yemeniz için koydum çocuğum onu. Pıtıtık pıtıtık. Bunlar burada duracaklar. <clears throat> Kızların kimisi ot yemiş. Kimisi hala yiyor. Geviş getiriyorlar. Sanırım şuradan çıkıyor. Evet, buraya bir kapatayım bakalım. Oraya kapamaca çekelim. Şimdilik bir çuval sokuşturuvereyim oraya. Hoppa. Şimdilik bu yetsin. Hoppa, aferin. Bunlara prem dalı falan da getirmek lazım ki. Prem ince oluyor. Hayvanlar prem yediklerinde, yani küçük oğlaklar dokunmuyor onlara ve geviş getirmeleri için olumlu katkıda bulunuyor prem. Aşılarımızı yaptık. Bu kızlar yemeye devam etsin. <clears throat> Son kalan dörtlü bunlar. Yesinler bakalım. Biz de sütümüzü süzelim. Makinamızı yıkayalım. Ve sonra yukarıya çıkalım. Peyniri mayalayalım. Biraz davurga indirdim. Şöyle ağızlarının tadı değişsin. Oh, gözde doymuş gibi geviş getiriyor maşallah. Oğluşum, ateş. Oy, bugün bizim deli keçiler çok güzel doyundular maşallah. Sütler de o biçim. Memeler dolduruldu. Bir iki gündür gün doğusu esiyor. Güzel güzel.
Hayvanlar da biz de gayet mutlu oluyoruz. İyi gidiyor yani. Havalar şu anda iyi gidiyor. Tam keçi havası var. Yer yer güneşli. Hah. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, neye koşuyorsun? Saf ateş. Ateş! Arayışlardasın. Ne aradığını bilmiyorsun. İyi. Bu arada bugün yaptığımız karma aşıdan bir daha kısaca bahsedelim. Bu bizim küçük hayvanlarda en önemli aşımız diyebilirim. Çünkü karma aşı diyoruz, öt aşısı diyoruz. Enterotoksemi bilimsel adı. Latince adı yani. Bu rahatsızlık birden öldürebilir ve hızlı gelişen bir hastalık olduğu için tedavisi de zordur. Yani anlamanız da zor olabilir bu hastalık olduğunu. Enterotoksin denilen normalde hayvanın işkembe bağırsak sisteminde bulunan ve işe yarayan mikropların birden çoğalıp aniden hayvanı zehirlemesiyle ve ani ölümlerle sebeplenen bir şey. Yılda bir ya da iki kez öneriliyor. Ben 3 ya da 4 kez yapıyorum. Sonuçta bu işte aşıya ve tekeye verdiğin paraya acımayacaksın. Yani keçi için böyle, koyun için olsaydı bu sefer koç derdik. Yani hastalıkla karşılaştığınızda da eğer öyle olduğunu anlarsanız acilen bir veteriner getirin. Çünkü antiserumlarla falan tedavi edilmesi gerekiyor. Hayvana serum takmak epey zor bir şey. Hani bitkinse falan olur da onun dışında ben mesela şu anda küçük ur gibi, çıban gibi şeylerin ameliyatını yapıyorum ya da yırtıkları falan dikebiliyorum. Öyle ufak tefek cerrahi şeyleri yapabiliyorum ama serum mesela takamıyorum. Çünkü zahmetli hayvanda damar yolu bulması. Hele mesela oğlaklarda falan kulaktan buluyorlar. Ben henüz o aşamada değilim.
Güzel teke. Maşallah iyi doymuş. En zor aşı yapmak buna oldu. Bu yem verdiğimiz kilitlemeye boynu sığmadığı için biraz zahmet çektik. Tek zahmetimiz bu oldu. Geri kalanlara yaptık. Şimdi buradan sonra bir de küçüklere yaparız. Ani yem artışlarında, meradaki değişimlerde bu hayvandaki enterotoksinler artar ve bizim öt dediğimiz safra kesesi, safra yani, hemen zehirlenme nedeniyle patlayabilir, rengi koyulaşır vesaire. Ölümcül bu durumlardan kaçınmak için bu aşıları hiç ihmal etmeyelim. Oy. Güzelce yayıldılar. Yatanlar, geviş getirenler. Gün batımına daha bir kol mesafesinden fazla zaman var. Ama hayvanlar doydular. Şimdi bir değişiklik yapacağız. Pamuğa, pirene, yani tanen içerikli gıdalara yönleneceğiz. Oh, oraya doğru götürelim hayvanları. Sonra ayağa nasip. Bu arada arkadaşlar üzengim koptu. Şimdilik şöyle bir bağlayıverdim onu. Üzengi bu ayakla basıp da eğerdeki şey o kadar her şey dandik ki şu kadarcık bir şeye tutturmuşlar. Yani bunun aynısı şurada. Yani şu hiç yani insan ağırlığı çekecek bir şeyim. Ben bir de ince biriyim yani. Bir de düşünün ki 80-90-100 kiloluk insanların buna bindiğini. Artık yani bu dandik mal kafasından bıktım usandım. Vallahi bıktım usandım yani. Şu işini sağlam yapma, dayanıklı yapma kafası lazım arkadaş. Şimdi benim onu tamir etmem lazım. Ona bir çözüm bulmam lazım. Ki bulacağım. Yani benim yapabildiğim usta neden yapamasın? Yani şurada milim, yani milim milimden kaçıyor. Milimden kaçarak ne kazanabilirsin? Yani biraz benden beddua kazandın. O kadar.
Hoppacık. Şimdi ishallere ilaç içirme meselesi var. Oy. Evet. Şimdi bakalım. Kontrol, kontrol, kontrol. Bulduk bir tane. Babacık gel bakalım. Bu ilaç bakteral. Oğlak ishallerine iyi bir ilaç. Bakalım. Sabah 3 tane vardı. Onlara jel içirmiştim. Ağızdan pompa. Şimdi bunun geçmiş ama yine de o diğer antibiyotikten de vereceğim. Babacık dur bakalım. Hayvanlara bir şey içirirken boğazına kaçmamasına dikkat edeceğiz. Yoksa direkt ölür. Akciğere kaçtı mı gitti. Babacık dur bakalım. Dil üstü olacak, yani dilin altına değil de dil üstü olacak. Öyle yapılacak bu iş. Babacık. Evet. Evet. Kontrol, kontrol. Kontrol 1 2, kontrol 1 2. Çakır. Evet. Sen de varsın. Hay. Gel bakalım. Acı değil mi? Evet, acı. Diğer jel olan bu kadar acı değil. Sana bakayım. Normal, normal. Haydi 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 haydi. Kontrol 1 2.
Benim mi emci? Bu kadar. Bu kadar. Şimdi ne? Yalnız mı kaldın? Ne? Yalnız mı kaldın? Şimdi bu arkadaşların kaşak kapılarını açalım. Çık. Burada bir kapı. Burada bir diğer kapı. Kaşak kapıları açıldı. Şimdi oradan yavaş yavaş çıkarlar. Öğrenecekler oradan çıkmayı da. Bakalım öğrenecekler mi? Hoppacık öğreniyorlar. Evet. Evet. Sizin tahterevalliniz ve oyuncağınız da gelecek arkadaşlar. Yağmurlu bir havada kolaylıkla yaparım. Hı. Koş koş koş. Hı. Ceylan gibi seke seke koşuyorsunuz ha. Hı. Oyun vakti. Hı. Hoppa. Ben de bu arada çıkanlara tek tek bakıyorum. İshalli olup da benim gözden kaçırdığım var mı diye.
Çakka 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 çakka. Birazdan anneleri gelecek. Ben de annelerini getirmeye gidiyorum. Hopacık. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bugünü de bitirdik. Obacık. Abone ihtiyacım var. O konuda yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.